Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Bugün Tom'un evine bir göz atmak istiyorum. Hank gezmeye çıkmış. Üstelik de çok karnı acıkmış. Oo, inanmıyorum. Herkes sofra başında yemek bekliyor. Angela da onlara krep yapıyor. Peki tamam, sizi daha fazla bekletmeden hemen güncellemeyle gelen yemeklerimize de göz atmış oluruz. Buyurun bakalım. Hiç parlayan pasta da görmemiştim doğrusu. Bu yaz günde dondurma da çok iyi gider. İşte arkadaşlar, yenilerden bir tanesi. Zannedersem jöle gibi bir yiyecek o. Vallahi ben de yesem öyle Tom kadar sevinirdim herhalde. İşte bu da yeni gelen buzlu bir içecek. Aa, ne çabuk karınları doydu böyle. Görüyor musunuz? Evi gene çok dağıtmışlar. En iyisi biraz toplayalım şöyle. Ginger'la tavşancık baş başa vermiş, ne konuşuyor acaba? Çok merak ettim. Daha fazla dayanamayacağım. Ginger, ne konuşuyordunuz öyle tavşancıkla?
Ya ben geceleri çok korkulu rüyalar görüyorum. Ama neden olduğunu da bilmiyorum.
Ne rüyaları görüyorsun mesela?
Mommy Long'u görüyorum sürekli.
MOMMY LONG mu? Yoksa hep onun oyunlarını mı oynuyorsun?
Evet çok seviyorum ama rüyalarıma girip beni korkutmasını da istemiyorum.
Acaba seni bu durumdan nasıl kurtarabiliriz?
Kanter içinde uyanıyorum. Sormayın, durumum çok kötü.
Peki Ginger, yatmadan önce soğuk bir şeyler içmeyi denedin mi?
Bilmem ki, onu da bir deneyeyim o zaman. Faydası olur mu?
Yani havalar sıcak olduğu için faydalı olabilir bence.
Hii, oradaki de ne öyle?
Ne oldu, ne gördün?
Gündüz de görmeye başladım artık.
Ne görüyorsun?
Mommy Long var şurada. Korktum, ben gidiyorum.
Aa, bakar mısınız, tavşancık da hasta olmuş. Hemen ona güzel bir iğne yapalım. İşte kendine geldi. Aa, bakar mısınız, şimdi tavşancık Tom'la konuşuyor. Hem de kızgın kızgın. Öf, duyamıyorum ya, çok sinir oluyorum bu arada. Tom, sen ne konuşuyorsun tavşancıkla?
Ya bu aralarda bizim evde hayaletler geziyor galiba.
Ne hayaleti?
Her yerde MOMMY LONG var gibi.
İnanmıyorum. Aynı rüyayı Tom da görüyor demek ki.
Ne dediniz, duyamadım.
Ama Tom, gerçek hayatta hayalet diye bir şey yoktur ki. Ama bazen izlediklerimizden etkilenip ona göre rüya görebiliriz.
Ginger çağırıyor, gitmem lazım.
Aa, Ginger'a bakar mısınız? Yatmış uyumuş. Hatta zırıldamaya bile başlamış. Büyük büyük z'leri çıkıyor çünkü. O da ne ya? Arka bahçeden sesler mi geliyor? Ginger'ın dediği doğru, bakar mısınız? Sanki MOMMY LONG buraya kopyalanmış. Angela, korkma ama sana bir şeyler söyleyeceğim.
Biliyorum ne anlayacağınızı.
Ya demek sen de aynısını görüyorsun.
Evet, her yerde MOMMY LONG kafası var bizim evde.
Peki neden böyle?
Geçenlerde bana çok kızdı. Ondan sonra da kopyalarını bıraktı gitti.
Eyvah, peki bu durumdan nasıl kurtulacağız?
Vallahi yardımınıza ihtiyacımız var.
Tamam peki elimizden geleni yaparız Angela. Sence ne yapalım?
Ya aslında çok da önemli bir şey değil. Bir kar, bir fırtına, bir rüzgar yeter bence.
Angela biliyor musun bende bir tane sis bombası var. Onu patlattım mıydı tamamdır.
Sizi arka bahçede bekliyorum o zaman.
Görüşürüz. Bu arada bakar mısınız herkesin uykusu gelmeye başlamış. Hank'ı da yatıralım şuraya. Ben sen de buraya. Tavşancık da yatsın bari. İşte hala MOMMY LONG'un kopyaları burada duruyor. Evet, hazır olun. Sis bombası geliyor. İşte aynen planladığım gibi. Arka bahçemizde yine kelebekler uçmaya başladı. Elveda sana MOMMY LONG. Bir daha gelmemek üzere hoşça kal. Herkes huzurlu bir şekilde uykusuna devam ediyor. Ah yazık, Ginger da çok kirlenmiş. Hadi banyoya. Angela da yıldızının patlatılmasını bekliyor. İşte aynen tahmin ettiğim gibi. Bu kadar maceraya o da çok yorulmuş tabii ki. Sana da iyi geceler. Arkadaşlar bakar mısınız? Kitabımızın kapağı açıldı. Oo, çok güzel bir buzdolabı var. Bir tane daha kartımız gelmiş. Bakalım neresiymiş? Tom'un sayfası tamamlandı ve çok güzel bir yiyecek kazandık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden, mutlu oyuncaklardan selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Şu sandıkta ne var acaba merak ettim. Rengini değiştirdim.